Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Atlı karınca müzik kutuları 129 lira. Görseldeki Amerikan servisleri adet fiyatları 49 lira. 2050 cc hacimli lavdan büyük kaseler 59 lira. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. 700 milim hacimli sporcu su mataraları 20.90. Görseldeki çalışma masaları 729 lira. Su arıtmalı ve tasarruflu duş başlığı 69 lira. Metalli raflı dresuarlar 1119 lira. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. Sos ve saklama şişesi 16.50. Unisex eşofman altları 89 lira. Görseldeki üçlü zigon sehpalar 329 lira. Erkek eşofman altları 89 lira. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan çarşaf kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. İkili süngerli hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Farklı renklerde telefon tutucular 5.50. Döküm narenciye limon sıkacağı 69 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Haftalık günlük ilaç saklama kutuları 29.90. Beyaz komodinler gelecek 569 lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Çanak terlikler 22.90. Mini poşet kapatıcılar 59 lira. 80 cm eninde kaydırmaz çok amaçlı paspas 139 lira. Vazolu yapay çiçekler gelecek 55 lira. Aquaflex banyo paspası 59.50. Okyanus Home'dan yapışkanlı banyo aksesuarları 69 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. 23'e 16 cm ölçülerinde büyük salata tabakları 69 lira. Görseldeki Lotus mandal tokalar 29 lira. Komtel'den mini kuarts ısıtıcılar 2 yıl garantili 249 lira. Ahşap çocuk yatakları 1099 lira. Kutulu diş fırçaları 32.50. 4.8 litre hacimli kapaklı saklama kabı 44.90. 35 cm çapında mavi tepsi 159 lira. Kaş vaksları geliyor 39 lira. Yanmaz yapışmaz soft touch kulplu wok tavalar 129 lira. Beyaz ve ceviz renklerde görseldeki kitaplık 659 lira.
Dekoratif yuvarlak tepsiler 189 lira üçlü set şeklinde. 4 parçadan oluşan yuvarlak çerezlikler 74 lira. Ören bayandan yazmalar 54,50. Dekoratif yön tabelaları 245 lira. 6 adet büyük boy antrasit bazaltı hurç 249 lira. Büyük boy hasır sepetler 189 lira. Büyük boy vakımlı hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira. 2000 watt gücünde kumtel fanlı ısıtıcılar 329 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. Uzun spatula 29 lira. Buzdolabı organizer sepeti 39 lira. İkili silikon kalp yumurta kalıbı 89 lira. Beyaz kitaplık geliyor 669 lira. Ören bayandan düz dikişsiz boneler çift katlı 24,50. Tekerlekli metal damacana altlığı 199 lira. Erkek ekose terlikler 62,50. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. İkili yağ yeşili sunum dekoratif aksesuar ürünü 214 lira. Düz ve desenli çeşitlerde yazmalar 49,50. Desenli meşrubat bardakları 22,50. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 75 lira. İkili dokunmatik kirli çamaşır sepeti 499 lira. Bambu altı gözlü çiçek çerezlikler 129 lira. Üçlü dokunmatik spot lambalar 99 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. Desenli akrilik tek kişilik battaniye 249 lira. 8'li standlı baharatlıklar gelecek gri renkte 209 lira. Görseldeki kelebek çamaşır kurutmalıkları 269 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Borosilikat üçlü kupalar 200 milim hacimli 59 lira. 4 dallı 33 cm boyunda yeşil okaliptus yapay çiçek 49 lira. Emsan'dan Hardson gri döküm kek kalıpları 289 lira. Dekoratif 3 boyutlu duvar saati Roma rakamlı 119 lira. 450 milim hacimli silikon tutaçlı cam bardak 85 lira. 18 cm çapında tava destekleri 349 lira. Oda aydınlatma sistemi Full RGB renkte 279 lira. Demlematikler 14,50. Görseldeki banyo seti 299 lira. 140'a 140 ölçülerinde pötikare masa örtüleri 34,50. Mutfak halısı, yolluk ve banyo paspası 469 lira. Silikon air fryer kapları 23,50. Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. 5 raflı kitaplık 569 lira.
4,5 litre hacimli 1500 watt gücünde dijital air fryer 2000 lira. 5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira. 1600 cc hacimli çizgili kavanoz 39,50. Beyaz kitaplıklar geliyor 469 lira. Düğmeli pijama takımı 169 lira. Dekoratif kaktüs üçlü set çizgili 172 lira. Çok amaçlı yan sehpalar 139 lira. Ören bayandan yumak çeşitleri 55 lira. Kahverengi kitaplıklar 669 lira. Çift renkli dekorlu kupalar 32,50. Yoğurt süzgeçleri gelecek 69 lira. 37 cm çapında ahşap kulplu metal tepsiler 99 lira. 50'ye 70 yeşil ve pembe renkli ikili yastık kılıfları 39 lira. Lisanslı körüklü pipetli bardaklar 340 cc hacimli 12,50. Tek fiyat plastik ürünler. Görseldeki ürünlerin adet fiyatları 11 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. 3 çekmeceli kutular organizerler geliyor 40 lira. 25'e 40 ölçülerinde oval kaydırmaz tepsiler 37,50. Yükseklik ayarlı laptop sehpaları geliyor 329 lira. 36 cm çapında ahşap saplı gözleme tavaları 319 lira. 45'e 45 ölçülerinde dekoratif tekli kırlentler 119 lira. Meşe safir kitaplık 369 lira. Altın renkte ikili mantar tıpalar 99 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Tablet mop temizlik seti 119 lira. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.